Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature.
Merhaba arkadaşlar. Ben alışveriş delisi. Sizi çok seviyorum ve yine bir alışveriş yaptım. Avon alışverişi videoma hoş geldiniz. İyi seyir, iyi seyirler. İlk önce başlayalım. Bu benim üçüncü alışveriş videom Avon'la ilgili. İzlemeye devam edin. Şöyle bir intim jel aldım. Bunu denediğim yok. Bunu e, methettiler yani. O yüzden bir denemek istedim. Şöyle bir intim jeli. Ee, şöyle bir yağ gibi bir vücut spreyi. Şöyle bir demonstre yapayım yani. Şöyle parlayan küçücük bir yağ gibi bu. Şöyle bir vücut spreyi. Ah, bir tane daha vücut spreyi şöyle göstereyim. Bu da e, köpük vücut spreyi. Şöyle köpük gibi çıkıyor. Evet. Şöyle onu da silelim. Biraz karıştı kokular ama ne yapalım. E, avokadolu ve badem yağlı bir saç maskesi aldım. Bunu denediğim yok. Yani bunu şöyle göstereyim. Şöyle avokadolu ve badem yağlı bir saç maskesi. Sonra biraz sesler geldi, özür dilerim. Ee, şöyle bir şampuan aldım. Bunun maskesini kullanmıştım hatırlıyorsanız eğer. Ee, bu şey Avon'un Advantis B B e, şampuanı. Bunu çok merak ediyorum. Kullandıktan sonra yorumlarımı size paylaşıyorum. Ve yine Advantis adlı aynı şampuanın e, saç spreyini aldım. Bunu da çok merak ediyordum. Çünkü indirimdeydi ve bunu da denemek istedim. Ve e, bunu sizlere bittikten sonra yorumlayacağım. Evet arkadaşlar, benim e, alışverişim bu kadar Avon'dan. Bu kez çok şeyler almadım. E, biraz sesler duyduğunuz için özür dilerim. Annem girip çıktı. Yani affedersiniz. E, bilmiyorum ne zaman yükleriz bu videoyu ama izleyince aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok ama çok seviyorum.